Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir video ile karşınızdayım. Bu videonun başından anlayacağınız üzere kitap alışverişi videosu. Bundan önce bir video yüklemiştim. Kitap yorumu videosu yüklemiştim. Hemen ardından da elimde olan kitaplar satın almıştım. Onları size göstermek için bu videoyu çekiyorum. Yılın son videosu demeyeceğim çünkü bir tane daha alışverişim var ve onun gelmesini bekliyorum. Eğer gelmezse zaten bu yılın son alışveriş videosu bu olacak arkadaşlar. Ben çok fazla uzatmadan hemen kitapları göstermek istiyorum. Gene 250 TL üzeri alışveriş yapmıştım. İlk göstermek istediğim kitapta arkadaşlar Melezler Sözleşmesi'ni okuyanlar varsa biliyorlardır. Yan karakter olan Set'in hikayesinin anlatıldığı kitaplar çıkacaktı. Onların çoğu çıktı. Dördüncü kitabı bekliyordum seriyi okumak için. Hava Uyanıyor serisini bitirmeye çalışıyorum. Onu bitirdikten sonra geri dönüş serisine başlayacağım. Bu da dördüncü kitabı arkadaşlar. Kehanet Dex Yayınları'nın çıkarmış olduğu. Bu da çok çok beklenen kitaptı. Bu dördüncü kitap son kitap mı onun hakkında gerçekten bir fikrim yok ama en son çıkanlardan biriydi çünkü öyle biliyorum. Şöyle göstereyim size. Dex Yayınları'nın fantastik kitaplarını çok fazla seviyorum. O yüzden genelde çok çok daha Dex'ten almaya özen gösteriyorum. Bayağı Dex kitabı okudum çünkü. Diğer göstereceğim kitap da arkadaşlar bu okuduktan sonra hediye etmeyi düşünüyorum. Serap Oğuz'dan Bugüne Dek Neredeydin Sen kitabı. Bu alışverişlerinizde hediye edilen kitaplardan. Şöyle göstereyim. Müptela Yayınları'nın çıkarmış olduğu. Şimdi ilk defa da ben arkadaşlar bir şöyle söyleyeyim çizgi roman aldım. Çok merak ediyordum çünkü hiç çizgi roman satın alıp çizgi roman okumamıştım. Martı Yayınları da çizgi roman çıkarmışlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Nimona. Bunu çok merak ettim. İçeriğini de şöyle göstereyim size. Zaten hemen çok çabuk bir şekilde bitebilecek bir kitap. Ben ilk defa bir çizgi roman aldım ve Martı Yayınları'yla denemek istedim. Herkes alıp okumuştu, çok beğenmişti. O yüzden dedim ki ben de satın alayım. Bu da Martı Yayınları'nın yeni çıkarılmış ve çok satılanlar arasındaydı. Şimdi diğer kitapları da göstereceğim size. Arada aslında hediye gelenleri göstereyim. Müptela Yayınları'nın diğer bir kitabı. Hikayedeki Seni Bul. Betül Yergök. Şöyle göstereyim. Bazılarını dediğim gibi okuduktan sonra hediye etmeyi düşünüyorum. Yani duruma göre zaten videolarda paylaşacağım sizinle. Bu da üçüncü kitap ama hemen şöyle göstereyim size. Buz Ülkesi'nin Çöküşü. Ben bunun ikinci kitabını yeni satın almıştım ve ardından üçüncü kitabı çıkmıştı. Hemen şöyle ilk kitabı size göstereyim. Ejderha Büyücüsü. Bu kitabı okumayanlar varsa mutlaka okusunlar. Emine Özel Sunmak çok çok güzel yazmış. Benim çok çok hoşuma gitti. Şu an ikinci kitabı da satın almıştım. Onu da hemen göstereyim size. Mutlaka okuyun arkadaşlar. Gölgelerin Gücü.
Bu ikinci kitap. Bu sanırım benim üçüncü kitap ve son kitap da Şövalyenin Dönüşü olacak. O daha çıkmadı. Ben bunun ilk kitabını fuardan almıştım. Çok hoşuma gitmişti. Hemen ikinci kitabını aldım ama ardından üçüncü kitabı da çıkınca dedim ki üçü de alayım, o şekilde okuyayım. Şimdi göstereceğim diğer kitap da gene bir seriden ama ondan önce gene hediyeyi göstersem daha iyi olacak. Sihirli Mucizeler. Şöyle göstereyim. Biraz bunların hakkında pek fazla bilgi vermiyorum çünkü çok bilgim yok yayınlarından. Karanlık Ayın Koruyucusu. Şöyle göstereyim. Ben bu serinin hepsini satın aldıktan sonra okumayı planlıyorum. Bu üçüncü kitap. İlk kitapta Mistik Gezgin. Şöyle arkadan size hatta göstereyim. Diğeri ise 13. Ev ikinci kitaptı. Bu da dediğim gibi üçüncü kitap. Şu şekilde seriyi tamamlamaya çalışıyorum. Yeni yaptığım diğer alışverişi zaten serinin yeni çıkmış olanların hepsini aldım. Artemis Yayınları bazen bir anda bütün seriyi çıkartıyor. Şimdi ben bir seri daha aldım. Onu da göstermeden önce gene arada tabii 250 TL üzeri alışverişteki diğer hediyeyi göstereyim. İyi şeyler birdenbire olur. Şöyle gene Müptela Yayınları'nın bir kitabı. Şöyle konular hakkında dediğim gibi çok fazla bir bilgim yok. Diğeri ise Kadavra Mevsimi. Şöyle göstereyim. Gene Müptela Yayınları'nın hediye kitaplarından. Şimdi seriyi de göstereceğim. Bu arada önceki videoda ikinci kitabını almıştım. Dedim ki okuyamayacağım ne yazık ki ama birinci kitabını satın almış oldum. Ölümün Kimyası. Şöyle göstereyim. Bu arada birinci kitabını da satın almış oldum. Hemen bu seriye de mutlaka başlayacağım. Şimdi diğer de Kırmızı Kedi Yayınları'nın ve bir Booktuber'da gördüğüm ve çok çok güzel olduğunu söylediği, mutlaka okuması gereken bir kitap olduğunu söyledi. O yüzden ben onun kitaplarının daha fazla önerdiği kitapları satın aldığım için o yüzden dedim ki yazın, yani okuma dilimiz aslında birbiriyle aynı olduğu için tercih ettim. Şimdi sıralamayı tam bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden şöyle göstereceğim ben size. Ateş gibi buz, Gece gibi ayaz, Kül gibi kar. Şöyle göstereyim. Bu seriyi okuduktan sonra mutlaka bunun için ayrı bir yorum gireceğim. Çok merak ediyorum. Ama dediğim gibi önce bir Hava Uyanıyor serisini bitireyim. Daha sonradan ona da geçiş yapacağım. Gene bir Artemis Yayınları'nın serisinden arkadaşlar. Bu da ikili bir kitap. Büyücüler Kulübü Şehrin Kayıp Ruhlarının Peşinde. Şöyle göstereyim. Bu da Artemis Yayınları'ndan. Bu Artemis Yayınları'nda indirim vardı. O yüzden biraz fazla Artemis Yayını tercih ettim. Büyücüler Kulübü Kayıp Gece Yarısı Varisini Arıyor. Şöyle göstereyim.
Bu Başıboş Ruhlarla Cam Tanrı diye geçiyor. Şöyle göstereyim. Ben arkasındaki kitapları okuyorum. Dediğim gibi bu ikinci kitap. Bu da birinci kitap. Bu fantastik tarzı kitapları bir solukta okuyup çok çok hızlı okumayı bayağı bir seviyorum. Bu Hava Uyanıyor serisi de aynı o şekilde oldu. Şimdi ben şöyle kitapları size tekrardan göstereyim. Aldıklarımı. Hepsini bir arada uzun olarak taşımayacağım. Şöyle ilk başta şunları göstereyim. Kütüphanemi daha yeniden yenilediğim için şurada şu yanımdaki olan kolye koyacağım. Daha sonra tekrardan onlara güzel bir yer bulacağım. Şöyle göstereyim. Bu da üçüncü kitap. Şu şekilde. Bu da serinin üçüncü kitabı. İlk kitabı ile ilgili yorumu atmıştım. İkinci kitabını okuduktan sonra 2 ve 3'ü birlikte atarım size. Bu da diğer bir kitap. Bu da dediğim gibi ilk defa bir çizgi roman okuyacağım. Umarım hoşuma gider. Şunu da göstereyim. Dediğim gibi bazı kitapları okuduktan sonra hediye etmeyi planlıyorum. Bu arada dolap uygulamasına da bakabilirsiniz arkadaşlar. Bazı ikinci el kitapları koydum. Oradan bakıp istediğiniz kitapları da satın alabilirsiniz. Çünkü bazı kitaplar artık gereğinden fazla pahalılaştı. Elimden geldiği kadar da uygun bir şekilde koymaya çalıştım arkadaşlar. Kanal ismiyle aynı Hayalkasabası olarak bakabilirsiniz. Bu da aldığım Geri Dönüş kitabının Kehanet 4. kitabı. Benim alışverişim bu kadardı arkadaşlar. Bir önceki videoda zaten Hava Uyanıyor serisinin ilk iki kitabın yorumunu atmıştım. Onlardan izleyip bakabilirsiniz. Ve aynı zamanda bir çekiliş videom var. Bir kitap hediye ediyorum. Yetişkin ve iki tane de çocuk kitabı. Eski videolarımdan bakıp onlara da katılabilirsiniz. Bu ayın sonunda açıklayacağım. Ama sanırım bir de şey varmış. 4 günlük bir sokağa çıkma yasağı süreci olacak. Ondan sonra kazanan kişiye kargolayıp ona göndereceğim. Bunun da bilgisini buradan söylemiş olayım arkadaşlar. Ve çekilişten sonra başka bir çekiliş daha yapacağım. Takipte kalırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Benim için bahsedeceğim bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Tekrardan başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.